Müjdesi alkışlanmayan Bakan Nureddin Nebati, daha ne istiyorsunuz? Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, iş insanlarıyla gerçekleştirilen toplantıda, müjde diye nitelendirdiği açıklamasına alkış gelmeyince, akşam uyuşukluğu. Daha ne istiyorsunuz, dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin İstanbul Sanayi Odası toplantısındaki konuşmasında ilginç anlar yaşandı. Nebati, K O B'ler için iki yüz elli milyon lira, KOBİ dışı firmalar içinse bir buçuk milyar lira kredi limiti öngörülmüş durumda, dedi. Bu ifadelerinden sonra birkaç saniye duraksayan Nebati, alkış gelmemesi üzerine iş insanlarına tepki gösterdi. Daha ne istiyorsunuz? Nebati, Sayın Sanayi Odası üyelerimiz yüz elli milyar lira. elli milyar lirası turizm, yüz milyar lirası imalat. Size verdiğimiz bir krediden bahsediyorum. Akşam uyuşukluğu. yüzde dokuza kadar, daha ne istiyorsunuz? Siz istiyorsunuz, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde sizlere arz ediyoruz, dedi. Bu sözleri üzerine iş insanları gülümseyerek, Bakan Nebati'yi alkışladı.